Evet, başladık.
Merhaba arkadaşlar, bugün videomuza hoş geldiniz.
Buyur.
Bugün bunları yanlıştırma oynayacağız.
Tamam. Şimdi Aylin'cim e, ilk önce dörtlerden başladın. Dörtleri kırmızılarla yapmak istedin değil mi? Tamam. Şimdi bana buradaki başka dördü bulabilir misin? Gösterebilir misin? O dördü işaretledik, evet. İşaret, evet. Onu işaretler misin? Hangi renkle işaretliyorsun?
Kırmızıyla.
Kırmızı. Kırmızının İngilizcesi neydi?
Red.
Aferin. Şimdi başka dördü bulabilir misin? Evet. Aferin kızıma. Onu da işaretle. Başka dört nerede var Aylin? Sanki ben görüyorum şu an. İşaretlemediğimiz dört kaldı.
Ee,
Bak bakalım.
ee,
Evet. Onu da işaretle. Kırmızıyla. Böylelikle dörtleri bitirmiş olduk. Şimdi hangi rakamı boyamak istersin?
ee, hmm, beş.
Hangi rakamı boyamak istersin? beş. beşi bana gösterir misin? Peki beşi hangi renkte boyayacaksın? Karar verin.
Yeşil.
Yeşil. Yeşilin İngilizcesini söyler misin Aylin?
Açık yeşil.
Açık yeşil. Oo. Yeşilin İngilizcesi neydi?
Gri.
Green. Aferin kızıma.
Anne ben de yapabilirim.
Tabii ki. Hadi bakalım. Şimdi beşleri çarpılıyoruz. Beşleri.
Beşler çarpan.
Tamam, hadi yap bakalım. <coughs>
Beşler. Anne beşler.
Ne olsun?
Beşler güzel.
Tamam, hadi yap bakalım beşleri.
Beşler böyle bir olsun.
Tamam, hadi yap bakalım beşleri nasıl yapma. Beşleri. Beş.
Göremedim beşler.
Evet. Evet. Başka? Evet. Evet. Başka? Evet. Başka? Daha beş çok var sanki orada ya. Ben beş görüyorum çok çok.
Evet evet.
Değil mi? Ben de görüyorum, evet. Evet Aylin'cim, aferin kızıma.
Bir tane.
Başka beş nerede? Oo, aferin kızıma.
Bir de bu, bir de bu.
Evet, hadi bakalım.
Bir de bu, bir de bu, bir de bu.
Oh oh, bir sürü beş var. Hadi hepsini çentikle bakalım. Evet. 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 Başka beş. Evet. Evet. beş, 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 beş. Başka beş nerede var?
Evet. Asya. Evet, başka beş. Sanki şuradaki beş de var gibi görünüyor bana.
Evet.
Değil mi sanki? Evet. Başka beş var mı?
Yok.
Yok, evet. Tamam, şimdi hangi rakamı boyamak istersin? Aylin, bu kaç?
İki. İki.
iki. ikiyi hangi renkte boyamak istersin?
Ee, kırmızı.
Ama kırmızıyı dördü kırmızıyla yaptık. Bence ikiyi başka bir renkle yapmalısın.
Evet. Mor.
Mor. Morun İngilizcesini söyler misin?
Purple.
Harikasın dostum. Evet, ikileri morla yap bakalım.
Şunu bırak. İkiler çarpılsın.
Tamam.